Merhabalar, benim adım Ayse Kesgin. Zonguldak Alaplı'da yaşıyorum. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu üçüncü sınıf öğretmeniyim. Bu proje benim katıldığım ilk proje. Bu projeye katılmaktaki amacım Web iki araçlarını tanımak, öğrenmek ve öğrencilerime öğretmek. Eminim çok keyifli bir süreç olacaktır. Projeye katılan tüm öğretmen arkadaşlarıma ve öğrencilere başarılar dilerim.
Merhaba, ben Hasret Nur Aydırı. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu'nda okuyorum. üç C sınıfına gidiyorum ve bu projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhabalar, benim adım Berra Coşkun. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu'nda üç C sınıfında okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok mutluyum. Unutmayın, doğa hayattır. Doğayı koruyalım.
Merhaba, benim adım Hümeyra Başaran. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu'nda üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, ben Cemre Ümren Gülsoy. Zonguldak Alaplı'da Ahmet Zeki İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Doğa projesinde yer almaktan gurur duyuyorum.
Merhabalar, benim adım Ecrin Yağmur Yoldaş. sekiz yaşındayım. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu'na gidiyorum. üç C sınıfında okuyorum. Bu projeye katıldığım için kendimle gurur duyuyorum.
Merhaba, ben Hiranur Başol. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu'na gidiyorum. üç C sınıfındayım. Doğanın Sesi'nin projesine katıldığım için çok mutluyum. Unutmayalım ki doğamızı ve çevremizi koruyalım.
Merhaba, ben Zeynep Münevver Acar. Alaplı Zonguldak Ahmet Zeki Atalay İlkokulu öğrencisiyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Doğayı sevmek demek hayvanları sevmek demektir.
Benim adım Resul Kılıçarslan. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu üç C sınıfında projeye katıldığım için çok mutluyum.
Merhaba, ben Beyza Erdoğan. sekiz yaşındayım. Zonguldak Alaplı Ahmet Zeki Atalay İlkokulu öğrencisiyim. Bu projede olduğum için çok mutluyum. Dünyanın geleceği için hem doğayı hem de hayvanları korumalıyız.
Merhaba, ben Yusuf Aydın Durmuş. Ahmet Zeki Atalay İlkokulu'nda üç C sınıfındayım. Bu projeye girdiğim için çok mutluyum.